Merhaba arkadaşlar. Konumuz volkanizma. Volkanizma magmanın toprak üstüne, yeryüzüne çıkması olayıdır arkadaşlar. Magma toprak altında bulunan lav kütlesidir. Eğer toprakta bir çatlak var ise bu çatlaktan yeryüzüne doğru lavlar dışarı çıkar. Bu lavlar üst üste birikerek volkanik dağlar oluşturur arkadaşlar. Lavların e, akışkanlığına bağlı olarak dağın yükseltisi belirlenir. Lavlar üst üste birikip e, soğuyup katılaşarak dağlar oluşturuyor dedik. Eğer bu lavlar e, sert yapıdaysa daha kolay üst üste birikerek uzun dağlar oluşur. E, Türkiye'deki Ağrı Dağı'nı buna örnek verebiliriz arkadaşlar. Ama lavlar akışkan olsaydı lavlar üst üste birikmeyip su gibi etrafa doğru yayılırdı. E, daha alçak bir dağ oluşurdu. Kalkan volkanı denen işte Güneydoğu'daki Karaca Dağı buna örnek verebiliriz. Ben buraya bir e, volkanik dağ şekli çizdim. Ancak dağın uç kısmını şöyle yuvarlak şekilde çukur olarak gösterdim. Bu alana arkadaşlar şu çukurluğun bulunduğu bölgeye krater adı verilir. Tabi lavlar e, akışkanlığını, ateş özelliğini soğumasıyla birlikte yitiriyor arkadaşlar. Toprağa dönüşüyor. Ülkemizde e, daha önceki dönemlerde volkanik şekiller oluşmuş ancak günümüzde aktif volkan bulunmamaktadır. Eskiden oluşan bu dağların bazılarının ucu bu şekilde çukurdur. E, kış dönemlerinde yağan yağmur ya da kar eridiği dönemde oluşan su dağın uç kısmına dolarsa tam da dağın zirvesinde bu çukurda göl oluşabilir. Ve bu göle de çukurluğun adından dolayı Krater Gölü denir. Türkiye'de Nemrut Krater Gölü adında bir göl bulunmaktadır. Lavlar şöyle aşağıya doğru dağdan akarak toprak kütlesini oluşturmaya devam eder. Buna da tüf adı verilir arkadaşlar. Daha yumuşak kütlelerden oluşur tüf. Kül gibi düşünün. Ee, toprak oluşumu da daha kolay olur arkadaşlar. Yalnız magma yeryüzüne çıkıyor dedik ya, bazen sıkışan lavlar, e, sıkışan lavlar arasında bulunan gazlar arkadaşlar patlayarak toprak üzerinde yeni çukurlar oluşturabilir. Patlama çukuru. Buna da maar denir arkadaşlar. Ülkemizde Maar Gölü de bulunmaktadır. İç Anadolu'daki Acıgöl ve Meke Tuzlası'nı buna örnek verebiliriz. Şimdi volkanik şekil çizdim. Bu volkanik şekille ilgili ne aklımızda kalması gerekiyor? Ee, krater dağın ucundaki çukurluktur ve o çukurlukta su birikince göl oluşabilir. Buna da krater gölü denir. Ülkemizde bir tane krater gölü bulunmaktadır arkadaşlar. Ben buraya yazayım. Sonra da diğer özelliklerine değinelim arkadaşlar. Eğer krater nedir derse dağın ucundaki çukurluk. Oraya su birikirse ne oluşur derse krater göl oluşur. Türkiye'de krater gölü var mı derse Nemrut Krater Gölü arkadaşlar. Bu Van Gölü'nün kenarında bulunuyor. Bir de Maar Gölü arkadaşlar. Patlama çukurlarında e, biriken sular oluşturuyor. Maar Gölü deniyor buna da. Göller kısmında bunu tekrar ele alacağız. Maar Gölü de İç Anadolu'daki Meke Tuzlası ve Acı Göl'dür arkadaşlar. Bunlar göl grubuna girer ama oluşumda volkanizmanın etkisi bulunmaktadır arkadaşlar. Volkanizma lavların yeryüzüne çıkması olayıdır dedik arkadaşlar. Peki yeryüzüne çıkan bu lavlar e, bize ne gibi avantaj sağlayabilir? Lavlar arkadaşlar verimli topraklar oluşturur. Yani volkanik alanlarda volkanik alanlarda verimli topraklar bulunur. Bunu unutmayalım. Bu verimli topraklar tarım amaçlı kullanılır. Yalnız tehlike arz edebilir. Tehlikeli de olsa arkadaşlar insanlar tarım amaçlı buraları kullanır. Volkanik alanlar aynı zamanda me- metalik e, maden bakımından zengindir arkadaşlar. Volkanik alanlarda metalik maden bulunabilir. Metalik maden nedir arkadaşlar? Bunlar e, demir, bakır, altın gibi arkadaşlar. Ve benzeri diyelim. Bunlar volkanik alanların genel özellikleri arkadaşlar. Ee, Türkiye'nin işte en yüksek dağı volkanik bir dağdır arkadaşlar. Bu da e, Ağrı Dağı'dır arkadaşlar. Ağrı Dağı Türkiye'nin en yüksek dağıdır. Ama sönmüş bir volkandır arkadaşlar. Türkiye'nin en yüksek dağıdır. beş bin yüz otuz yedi metrelik yükseltisi vardır arkadaşlar. Bu Türkiye'nin en yüksek dağıdır. Yüksek olması e, dağı oluşturan arkadaşlar lavların daha katı yapıda olmasından kaynaklıdır. Dağı oluşturan lavlar katı olduğu için yüksektir. Eğer e, akışkan olsaydı arkadaşlar daha önce söyledik. Akışkan olsaydı e, çok yüksek dağ oluşmazdı. Güneydoğu'daki Karacadağ volkan arkadaşlar e, kalkan şeklindedir. Kalkan şeklindedir. Yani çok da yüksek değildir. Akışkan lavlardan oluştuğu için. Lavlardan oluşmuştur arkadaşlar.
Volkanik alanlarda arkadaşlar e, lavların patlamasıyla küçük sarsıntılar oluşur. Buna da işte volkanik deprem adı verilir. Yalnız ülkemizde e, aktif volkan bulunmadığı için böyle e, volkanik deprem oluşumu da söz konusu değildir. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Peki Türkiye'de şu anda aktif olmasa da bir takım sönmüş volkanlar var. Bunlar hangileri arkadaşlar? Mesela ben buraya bir Türkiye haritası çizdim. Ee, Türkiye haritası da Van Gölü ve Tuz Gölü'nü gösterdim. Van Gölü'nün üst tarafına şöyle şöyle şekiller çiziyorum arkadaşlar. Buraya daha belirgin bir tane çizeyim. Şöyle arkadaşlar şöyle içe doğru gösterilir. Volkanik dağlar haritalarda böyle gösterilir arkadaşlar. Şu şekilde gösteriliyor, unutmayalım. Yuvarlak çizgilerle gösterilir. Halbuki daha önce arkadaşlar diğer dağları, orojenez sonucu oluşan dağları göstermiştim. Onlar şöyle çizgiyle gösteriliyordu. Bunu unutmayalım. Volkanik dağlar böyle gösteriliyor. Şimdi bu volkanik dağlar e, özellikle nerelerde bulunur? Şurası arkadaşlar Van Gölü'nün üst tarafında şu şekilde bir diziliş gösteriyor. Ağrı Dağı, e, Tendürek Dağı, Süphan Dağı ve Nemrut Dağı diye. Burada da var arkadaşlar. Tuz Gölü'nün alt tarafında bu da. Erciyes, Melendiz, Hasan Dağı, Karadağ, Karacadağ e, diye beş tane volkan var. Bunlar dışında bir de şurada arkadaşlar Güneydoğu oluyor burası. Burada da bir volkanik dağ mevcuttur arkadaşlar. Karacadağ. Güneydoğu'da az önce bahsettiğim kalkan volkan olarak gösterilen dağ adı Karacadağ'dır. Bu volkan şeklinin haritada gösterilmiş halidir arkadaşlar. Ama çizgi şeklinde gösterilirse bu normal dağlardır. Orojenez sonucu oluşan dağlardır. Orojenez sonucu oluşan dağlar çizgiyle gösterilir. Ama bu, bu şekilde dairesel olarak gösteriliyorsa volkanik dağdır ve volkanik dağ her ikisi de dağdır ama volkanik dağ orojenez grubuna girmez. Peki ülkemizdeki bu e, dağlardan arkadaşlar nerelerde bulunur? Adları nelerdir? Bölgesel olarak haritada gösterdim ama isimlerine de değineceğim. E, yalnız şurada Bursa tarafında Uludağ var arkadaşlar. Uludağ'ın tabanında Uludağ yazdım buraya. Uludağ'ın arkadaşlar e, tabanında dibinde derinlik volkanları bulunuyor. Derinlik volkanı lavların yeryüzüne çıkmamış halidir. Bu derinlik volkanları çeşitli isimler ile ifade edilebilir. Yani lavın e, donup katılaşmasıyla değişik şekiller oluşur. Bunlara değişik isimler verilir. Batolit, lakolit, dike, sil gibi. Bunlar arkadaşlar Uludağ'ın dibinde bulunuyor. Bunlara derinlik volkanları adı veriliyor arkadaşlar. Derinlerde bulunduğu için. Şimdi gelelim biz ülkemizdeki dağların isimlerine. Neydi bunlar? Şuradakileri göstermek istiyorum arkadaşlar. Ağrı Dağı. Ağrı Dağı Türkiye'nin en yüksek dağıdır. Büyük Ağrı ve Küçük Ağrı diye iki tane Ağrı Dağı mevcuttur arkadaşlar. Tendürek, Süphan ve Nemrut Dağı. Nemrut Dağı'nın ucunda, şurada tam Van Gölü'nün dibindeki en alttaki dağ arkadaşlar. Nemrut Dağı'nın ucunda göl bulunuyor. Krater göl olarak biliniyor. Bu göller Türkiye'nin hangi bölgesinde bulunuyor derse arkadaşlar Doğu Anadolu bölgesindedir. Gelelim şuradaki İç Anadolu'daki. Burası da zayıf alan, burası da zayıf alan. Zayıf alanlardan, topraktaki zayıf alanlardan yeryüzüne lavlar çıkarak bu dağları oluşturmuş. Ee, zamanla arkadaşlar sönmüş tabii bu dağlar. Bu İç Anadolu'daki dağların isimleri nelerdir? Erciyes, Melendiz. Erciyes Dağı bu arada turistik bir merkezdir. Kayak merkezimizdir. Unutmayalım. Melendiz. Ee, ayrıca Erciyes'le ilgili birazdan yazarım. Ee, peri bacalarının oluştuğu alan da volkanik olması açısından önemlidir Erciyes ve alakalıdır bu. Melendiz, Hasan Dağı, Hasan Dağı arkadaşlar, Karaca Dağı. Karaca Dağ ülkemizde iki tane var ve Karadağ. Bunlar da arkadaşlar diğer İç Anadolu'da bulunan volkanik dağlarımızdır. Bir de şurada var. Bunu buraya gösteriyorum. Bu da Karaca Dağı. Aynı isimde iki tane volkanik dağ var. Aslında Türkiye'de Nemrut Dağı da iki tane. Ama doğudaki volkaniktir. Bir de Adıyaman'da Nemrut var. Onun volkanizmayla alakası yoktur. Bunu not diye yazayım. Adıyaman'da da Nemrut Dağı var. O da Komagene Krallığı olarak e, bilinen bir medeniyetin yaşadığı yerdir arkadaşlar. Turistik açıdan önemlidir arkadaşlar. Adıyaman'da e, heykeller, Nemrut Krallığı var.
Yalnız bu, tekrar söylüyorum, Adıyaman'daki, vurgulayarak yazıyorum. Adıyaman'daki volkanik değildir. Şimdi bu volkanik dağlarımızla ilgili arkadaşlar, e, şuraya not edeyim. Erciyes'ten söz etmiştik. Erciyes kayak merkezi olarak kullanılır. Bir de Erciyes'ten çıkan lavların bulunduğu alanda peri bacaları oluşmuştur. Peri bacaları arkadaşlar akarsular tarafından oluşmuş. Bunu unutmayın. En önemli kelime bu. Akarsular tarafından, sel suları daha doğrusu. Orada bir belirgin bir akarsudan söz edemeyiz ama yağmur yağdığında sel oluşturuyor. O seller de peri bacalarını oluşturmuş. Akarsular tarafından oluşmuş, oluşmuştur. Ancak her yerde akarsu bulunsa bile peri bacası şekilleri volkanik arazide. O da Erciyes arkadaşlar. Erciyes Dağı'nın bulunduğu alanda oluşmuştur diyoruz. Yani peri bacalarının oluştuğu alan volkanik arazidir. Volkanik arazide peri bacası oluşur. Oluşur. Bir de arkadaşlar peri bacalarını akarsular oluşturur. Ee, rüzgarlar ve akarsular aynı seçenekte yer alırsa akarsular peri bacalarını oluşturmuştur diyeceğiz. Rüzgarların oluştuktan sonra dolaylı bir etkisi vardır arkadaşlar. Peri bacalarında, tekrar söylüyorum, akarsu oluşturmuş. Rüzgarın sadece dolaylı etkisi vardır. Sadece dolaylı etkisi vardır diyoruz. Bu da Nevşehir yöresinde bulunur arkadaşlar. Kapadokya olarak da bilinir. Şimdi volkanlara değindik. Dağların isimlerini bilelim arkadaşlar. O dağların bulunduğu arazideki toprağın verimliliğinden e, söz etmiştik. Bunu unutmayalım. Volkanik dağların ülkemizde aktif olmadığını bilelim. E, dağların isimlerini hangi bölgede bulunduğunu bilelim arkadaşlar. Sadece bu e, bunlar dışında tam dağ oluşamamış ama işte küçük volkanik şekiller oluşmuştur. Bu küçük volkanlar nerelerde bulunur derse Ege bölgesinde. Küçük volkanik şekiller Arkadaşlar Kula, e, Manisa, Ege kıyılarında arkadaşlar. Şuralarda bulunuyor arkadaşlar. Uşak, Manisa arasında şuralarda. E, Kula civarında e, volkanik koniler var. Bunların yüzlerce olduğu söyleniyor arkadaşlar. Küçük volkanik şekiller e, kula volkanlar olarak karşımıza çıkar ama büyük yüksek dağlar değildir. Yüksek dağlar daha çok doğuya doğru kendini gösterir arkadaşlar. Neticede Türkiye'nin çeşitli yerlerinde volkanik dağlar bulunuyor. Volkanik dağların orojenez olmadığını tekrar vurguluyorum. Haritada gösteriliş şeklinin böyle olduğunu unutmayalım. Bunları da teker teker kontrol ederek ezberleyelim. Ee, volkanik konumuz burada bitti arkadaşlar. Ee, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.